Şerifi söyleyeyim ben. Efendimiz buyurdu ki her kim bir yere konakladığında, her kim bir yere oturduğunda eğer bu duayı okursa Allah'ın hiçbir mahluku ona zarar veremez. Muazzam bir müjde bu bize. Muazzam bir müjde. Her kim bir yere konakladı, oturdu, bu duayı okursa, yani hadis-i şerifin şerhinde şöyle de söylüyor alimler, okursa ya da okumaya devam ederse, yani bir, iki, üç, beş okumaya devam ediyor. Zaten kısa bir dua. Bunu okumaya devam ederse, okursa Allah'ın hiçbir mahluku ona zarar veremez. Mesela ben bunu muhterem Müslümanlar, mesela e, kardeşimiz geliyor, hocam diyor benim çocuğa çok nazar değiyor diyor. He, şimdi bakın e, insanın gözü bu. E, nazar haktır, Efendimiz hak diyor. E, o zaman demek ki bir yere gittiğimiz zaman, bir yere oturduğumuz zaman, çarşıya, pazara gittiğimiz zaman, şimdi çocuk yanımda. O zaman demek ki bunu okursa bir baba, bir anne Allah'ın izniyle o çocuğa nazar değmez. Çünkü ne dedi Efendimiz? Allah'ın hiçbir mahluku ona zarar veremez bu duayı okuyana. Sahihtir hem de bu hadis-i şerif. Okuyalım duayı. E'ûzu bi kelimâtillâhi tâmme min şerri mâ halak. Bu kadar. Bakın yani Sübhaneke kadar yok yani. Veya kelime-i şehadet kadar yok. E'ûzu bi kelimâtillâhi tâmme min şerri mâ halak. Bir daha okumuş olalım. Hem man, şimdi şöyle, bunlar ayet değildir. Duadır bunlar. Kıymetli müminler. Dua olduğu için Türkçe, Türkçesi de yapılabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, yani böyle dua kitapları oluyor bizim. Yasin kitapları oluyor vesaire. O kitapların birçoğunda da var bu. Google'a yazarsak yine çıkabilir. İşte korunma duası ya da bir yerde konaklandığı zaman okunacak dua diye böyle yazarsak bu dua çıkar. Manası şu: Allah'ın yarattığı bütün mahlukatın şerrinden Allah'ın tam olan kelimelerine sığınırım. Manası bu. Allah'ın yarattığı bütün mahlukatın şerrinden Allah'ın tam olan kelimelerine sığınırım. He, bir insan işte diyelim ki işte gidiliyor, kalabalık bir yere gittik, çarşıya gittik, pazara gittik, bir yere oturmaya gittik, misafirliğe gittik. E şimdi çocuk yanımızda, e insanlar bakıyor maşallah maşallah, e insan biraz tereddütte kalıyor yani nazar değer mi? Okuyalım bunu kıymetli müminler, biiznillah nazar değmez. Ama hemen oraya gidince okumak lazım. Çünkü Efendimiz ne buyurdu? Bir yere oturduğunuz zaman. Şimdi Efendimiz bunu kime tavsiye etmişti? İşte o kervanla giden ashab-ı kirama. Onlar mesela bir yerde konakladılar. Hemen konaklayınca bu duayı okuyacaklar. Artık yılandı, çıyandı, aslandı, akrepti. Allah'ın izniyle hiçbiri onlara zarar veremeyecek. Ufacık bir dua. Mevlamız ezberlemeyi de nasip